Değerli müşterilerimiz, Radiosa Model Ürün Kurulum Rehberi'ne hoş geldiniz. Lütfen bir yer kaçırmamak için videomuzu sonuna kadar dikkatlice izleyiniz. Lütfen tüm bu işlemlere başlamadan önce sigortanızın ve elektrik akımınızın kapalı olduğundan emin olunuz. Luna Lighting olarak profesyonel montaj desteği almanızın en doğru seçenek olacağını tekrardan sizlere bildirmek isteriz. Önce gelen kargo paketini açarak içerisinden çıkan ürün parçalarını dikkatlice açınız ve temiz bir masanın üzerine koyunuz. Yuvarlak kasalarımızı oturtmak için önce çubuklara somunları yerleştiriyoruz. Sonrasında ise şekildeki gibi yuvarlak kasaları somunların arasına koyup somunları iyice sıkarak kasamızı sağlamlaştırıyoruz. Kasamız hazır olduktan sonra kristal çubuklarımızı videodaki gibi kasaların uçlarından yerleştirerek takıyoruz ve sonrasında camlarımızı aparatları yukarı ve aşağı yönde iterek sabitleştiriyoruz. Bu işlemi tüm kasalarımıza aynı şekilde uyguluyoruz ve alt takımını hazır hale getiriyoruz. Tepsi üst takım poşetini açarak parçaları temiz bir zeminin üzerine koyuyoruz. Tepsinin dış taraftaki üç delik kısmına kabloların tutacaklarını videodaki gibi dikkatli ve doğru tarafıyla takarak somunlar yardımıyla sabitleştiriyoruz.
Sonrasında kablo tutacaklarının uç aparatlarını döndürerek takıyoruz. Kabloların uç kısımlarını bir pense, keski veya açacak yardımıyla açıp bağlantı için hazır hale getiriyoruz. Açtığımız kabloları daha öncesinde taktığımız aparatların içerisinden geçiriyoruz. Her bir kablonun birer ucunu ayırdıktan sonra bu uçları içerisinden çıkan kırmızı kabloyla beraber bağlayıp paketlerden çıkan soket yardımıyla sıkıştırıyoruz. Bu işlemin aynısını bu kez kabloların diğer kalan birer ucuyla tekrarlayıp yine soket yardımıyla sıkıştırıyoruz. Bu aşamaları profesyonel montaj ekiplerinin yapmasını öneriyoruz. Burada yapılan bağlantı hataları sigorta atmalarına neden olur. Bu yüzden işlemleri dikkatli ve özenli yapmak oldukça önemlidir. Bu kısımda dilerseniz ürünün kablo boylarını dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz.
Bağlantı aşamalarını tamamladıktan sonra tepsinin tavana asma aparatını videodaki gibi ayarlayıp vidalar yardımıyla tavana sabitleme işlemimize başlıyoruz. Sonraki aşamada akım ve topraklama kablolarını bir Clements yardımıyla videodaki gibi bağlantınızı yapınız. Burada kahverengi renkli kablo topraklama, mavi renkli kablo ise akım kablosu olarak işlev sağlamaktadır. Daha sonrasında tepsinin orta kısmını tutacak yardımıyla sabitleştirip montaj kısmını tamamlıyoruz. En son aşamada ise daha önce hazırladığımız alt takım kasalarını rondelalar yardımıyla avizemizin duy kısımlarına takarak kurulumumuzu bitiriyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Luna Lighting ailesi olarak iyi günlerde kullanmanızı dileriz. Her bir yorumunuz ve değerlendirmenizle bizleri çok mutlu edeceğinizi bilmenizi isteriz. Sizler bizim için çok değerlisiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dileriz.